Bizim iktidarda bir beklentimiz var. Tamam, laik bir devlet, İslam ceza hukukunu uygulayamıyor, hırsızlık yapanın elini kesemiyor, belki de elini kesme ortamını kaldıracak ekonomik ortamı da inşa edemiyor, kuramıyor. Onu da anladık. Fakat şu andaki uygulanan tatbikatta verilen cezalar hırsızlığı önleyici de değil. Kimse korkmadan hırsızlık yapıyor. Kardeşim, bu bir sorun. Çözümü ne? İşte o zaman biz iktidara diyoruz ki tamam, İslami çözümü getiremiyorsanız dahi caydırıcı bir çözüm getirin. Hem hırsızlığa, hatta sadece hırsızlığa değil diğer suçlara da. Öyle mahkemenin bırakıvermesi veya az vermesi halktaki